E, genelde kalın yünler benim üzerimdeki gibi bu sene çok moda. E, canlı renkler, pembeler, turuncular, yeşiller, tarçınlar, kırmızılar. E, kendim ördüm, giydim, çok da beğenildi. E, İnşallah bayanlara da başlarız, tavsiye ederim. Ee, bazı ürünler de yapıyoruz. Özellikle çalıştığımız bayanlar var. Bize örüp getiriyorlar. Biz satışlarını yapıyoruz. Ee, gelen bayanlara model de gösteriyoruz. Yapan bayanlarla beraber yardımcı oluyoruz. Tabii ki e, o konuda da yardımcı oluyoruz. E, ne isterlerse rengine, modeline, bedene göre sipariş alıp ördürtüyoruz. E, Instagram adresimizden sipariş ve e, çeşitli ipler konusunda yardımcı oluyoruz tabii ki. Evlere sipariş de yapıyoruz. Tabii ki her çeşit çeyizlik, ince, anne yelekleri, e, genç kız, gelin kız yelekleri, patik, havlu kenarları her şekilde sipariş alıyoruz. E, genelde patik yünleri veriyoruz. E, şu anda zaten en uygun fiyatlı yünlerimiz onlar e, ve renk seçeneğimiz de çok fazla. Kendimiz de yaptırtıyoruz. Yardımcı oluruz.